Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Tamam mı? Yeah. Alo.
Merhabalar. Merhaba Getir.
Merhabalar.
Bize bir tane Rafadantayfa oyunu getirir misin?
Tamam, hemen getiriyorum.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Getirir mi mutluluk? Getirir. Getirir mi mutluluk? Getirir. Getirir mi mutluluk? Getir.
Kapıyı açtım. Merhabalar.
Merhabalar.
Oyunumuzu mu getirdiniz? Alayım.
Buyurun.
Ay, çok teşekkür ederim Getir. Bu da hediyeniz. Buyurun. Hoşça kalın.
Bay bay.
Lena, bak bize ne geldi. Görmek ister misin?
Ne?
Bak, bak burada ne var? Rafadantayfa oyunu. Oynayalım mı beraber?
Ne?
Evet, hadi başlayalım. Kuzey, sana bir sürprizim var. Gözlerini kapat. Gel yanıma. Gel. Tamam, dur orada. 3 deyince açıyorsun, tamam mı? Tamam, bekle. Lena, sen de gözlerini kapat. 1, 2, 3. Ta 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 tam. Kim bunu oynamak ister?
Ben.
O zaman hadi oturuyoruz. Döküyorum. Uuu. Bunun ne olduğunu önce söyleyelim mi arkadaşlarımıza? Peki önce ne diyorduk? Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar, sizden bir haber bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Orada abone var.
Abone olmayanlar mı var orada?
Hı?
<laughs> Tamam, ne diyorsun onlara? Ha? Abone olun arkadaşlar de.
Abone olun arkadaşlar.
Ha, başlayalım mı videomuza?
Arkadaşlar.
Hep beraber puzzle oynuyoruz değil mi?
Hep beraber kapatalım.
Hadi başlayalım mı?
Aa, sarı.
Hadi başlayalım mı? Evet çocuklar. Bu puzzle ama biraz farklı bir puzzle. Zıt kavramlar. Mesela büyük, küçük. Hem de İngilizcesi de yazıyor. Biz şimdi bunları çözmeye çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin. Kuzey, hadi başlıyoruz.
Ya da çok soğuk ama.
Çok mu soğuk? Sana mont getirmemi ister misin? Ha, tamam. Lena, sen de üşüdün mü? Hah, bak Lena üşümemiş. Hadi biz beraber oynayalım o zaman. Otur yanıma. Senin elbisen çok güzelmiş. Sana da bunu takalım mı? Wow, çok güzel oldun.
Ya.
Ben uyuyorum.
Pardon. Al bebek vereyim sana.
Sessiz konuşuyorum.
Tamam.
Gel bebek. Aa, kameraya görünme.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Kameraya çekil.
Kuzey uyudu. Ama biz oyun oynayacaktık arkadaşlar. Peki, o zaman Kuzey'in uyanmasını bekleyelim mi? Birazdan görüşürüz. Evet çocuklar, Kuzey uyandığına göre oyunumuza başlayabiliriz. Kuzey hemen bir tane yapmış. Bakalım hemen ne yapmış. Vay vay vay, bravo sana.
Bak.
Katı.
Bu soğuk, bu da bardak su.
Evet, sıvı. Tam olarak Kuzey bilmiyor, anlamıyor ama yine de zamanla öğrenecek bence. Bu katı, bu sıvı. Aferin Kuzey.
Ben su içeceğim.
Tamam, hadi sen su iç gel, biz bekliyoruz seni. Bu şekilde devam edeceğiz oyunumuza. Lena, sen de oynamak ister misin? Merhaba arkadaşlar dedi sanırım. Oo, başın mı ağrıdı senin? Hadi o zaman bebeğini alalım buradan. Hadi al bebeğini uyut sen. Hadi. Hadi ona e yap. <gasps> Ne oldu? Ağlıyor bebeğin. Hadi al bebeğini. <laughs> Onu bozma, ona abi yaptı. Hadi gel. Devam ediyoruz.
Bu yemek,
Bir tane de ben yapayım ve bunu alıyorum. Kuzey, bu ne?
bu gece, burada da gündüz.
Evet, aferin sana bu gece. Şöyle çevirelim.
Bu da gündüz.
Evet, gece ve gündüz.
Ne?
Devam ediyoruz.
Aa, sana bak, burada bir tane abla buldum.
Evet, bu solmuş. Sağ nerede? Hadi sağı bulalım. Sağ neredeymiş? Aa, Lena, bu ne? Bu kirli. Bak kirli, senin gibi aynı. Sen de temiz kalmayı hiç sevmiyorsun. Evet.
Şuna bak. Abi.
Bakayım. Aa, bu uzunmuş. Kısasını bulmamız lazım.
Aa, şuna bak.
Aa, buldum. Bak. Bak. Hadi sen söyle şimdi bunu. Sol, sağ. Sıra sende. Bu ne? Bu sol.
Bu soğuk.
Bu da sağ. Aferin. Bunu da böyle yerleştirelim.
Aa, sana bak, bu kırmızı.
Tamam, güzel. Bak Lena bir şey getirdi bana. Bu neymiş? Kısa. Aa, kısa Lena. Al bakalım. Bir de uzunu bulmam. Aa, buldum uzunu. Bakın burada uzun. Kısa. Uzun. Kuzey sen söyle şimdi anneciğim. Bu ne?
Kırmızı.
Bu.
Bu kısa, Bu da uzun.
Kısa. Evet, nereden anladım biliyor musun? Bak bu daha büyük, bu daha küçük ama buna kısa diyorlar boyundan dolayı. Bu da uzun boyluymuş. Sen de uzun boylu olmak ister misin? Evet, bu yüzden ne yapıyorsun biliyor musun? Sağlıklı yemekler yiyorsun ve süt içiyorsun.
Evet.
Sen süt sever misin? Hadi söyle çocuklar.
Çocuklar, ben her zaman süt seviyorum.
Siz de içmelisiniz. Hadi devam edelim.
İşte.
Burada bir tane top buldum. Yakında. Oo, bir tane daha buldum. Hadi bunu da sen söyle şimdi bana. Uzaktaki top. Bu da yakındaki top. Bu neymiş? Uzakta.
Aa, sana bak. Bir kova buldum, kova.
Evet ama bak bu top çok uzaktaymış. Hadi söyle şimdi uzakta.
Bu da büyük.
Evet, bu da yakında. Değil mi?
Bu da yakında.
Bak şimdi bu kutu senin yanında. Gördün mü? Ama şimdi bu kutu çok uzakta. Senin yanında değil. Anladın mı? O zaman hadi devam edelim. Bir tane de sen bulmak ister misin?
İşte buldum öyle.
Bakalım ne bulmuşsun?
Bu yaşlı, bu da yaşlı dedi.
Evet. Hangisi yaşlı?
Bu yaşlı, bu da genç.
Hangisi genç? Evet, yaşlı, genç. Aferin sana.
Yaşlı, genç.
Aferin sana. Hadi sen de onu buraya güzelce yerleştir. Ne oldu Lenacığım? Sana göre değil değil mi oyun, sıkıldın sen? Bebeğin nerede? Hadi bebeğine biraz yemek yedirelim mi? Çok acıkmış. Oo, hadi git içeriden bebeğine mama getir. Ne dersin? Hadi süt getir, mama getir. Kaşık al içeriden. İster misin? Evet, oley. Bay bay. Biz de oyunumuza devam edelim. Kuzey, bak şimdi bu büyük. Küçük nerede? Hadi küçüğü bulalım.
Sana bak, bir şey buldum.
Bakayım.
Ben bunu.
Aferin ya, gerçekten de buldun. Hadi şimdi.
Sen bulamadın abi.
Evet, ben bulamadım. Aferin oğluma. Şimdi ne yapıyoruz bu? Ama söylemedin daha arkadaşlarımıza.
Bu büyük, bu da küçük.
Evet, bu büyük, bu da küçük.
Büyük, bu küçük.
Hadi onu da yerleştir yerine.
Al.
Oo, sen bu işte bayağı iyisin Kuzey.
Sana bak. Gördün mü? Bu prens.
Evet.
Çöp, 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 çöp.
Bak.
<laughs> Evet, çok güzel. Ne buldun?
Büyük.
Ağır mı? Dur hafifi de ben bulayım. Aa, buldum. Aa, kaldıramıyor musun?
Ben çok güçlüyüm.
Evet, sen çok güçlüsün.
Bak ben kahvaltı yedim. Çok güçlü oldum.
Evet, afiyet olsun. Yumurtanı da yedin mi?
Yedim.
Her gün bir tane yumurta yiyor musun? Aferin sana. Aferin sana Kuzey. O zaman ne yapıyoruz? Hadi birleştiriyoruz. Hafif. Bak burada. Hadi elindekini buraya. Tak bakalım. Neymiş hemen bakalım. Şimdi sen söyler misin? Hafif.
Hafif, bu da çok ağır.
Hayır, bir dakika dur. Bakalım çok mu ağırmış? Evet, çok ağırmış. Bu hafif, bu da ağır. Bunu da böyle kaldırıp bu sefer ben yerleştiriyorum.
Hayır ben yani.
Sen mi? Tamam, hadi sen yerleştir.
O kırmızı.
Lena, bak bu bardak. Yap bakayım.
Bak.
Evet, o ne? Mama mı?
Bak.
Evet, bak bu da gol.
Bak.
Evet, o da top. Gol.
Bak.
Evet, o da araba. Peki bu ne? Abla. Hadi söyle abla.
Bak.
Evet, bak bu da abi. Abi. Evet, o da su.
Bak.
Bak.
Yeter ve bakalım.
Bak bu da düt düt. Düt düt. Hadi söyle brum brum. Brum brum.
Bak.
Evet, o da brum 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 ama bu da top.
Bak.
Evet.
Ya.
Bu da abi. Bu da dede.
Ay.
Oo, bu çok ağır. Sana göre değil bu.
Ah.
Aferin Lena, alkış.
Lena. Lena bebeğini buldu.
Biz oyunumuza devam ederken Lena'nın da bebeğinin karnı çok acıkmış. Bakın bebeğine yemek yediriyor.
Ben değil.
Merhaba küçük anne. Sen bebeklerinin karnını mı doyuruyorsun? Aa, bir sürü de yediriyor.
Ben de.
Tamam.
Bay bay, ben de
Lena bebeğine yemek yedirirken biz de oyunumuza devam edelim. Bak ne buldum. Kirli.
Temiz.
Evet, aferin sana. Bunu da buraya yerleştirelim.
Ha şimdi bu üzgün, bu da mutlu.
Hadi bunları takalım. Bu neymiş? Evet, bu üzgün.
Ben Lena'ya yardım edeceğim.
Tamam, bu da mutlu.
Sen oynayın tamam mı? Ben de Lena'ya Lena merhaba.
Evet çocuklar, biraz sıkıldığı için Kuzey kardeşiyle oyun oynamak istedi. Ben de şimdi biraz ikisini çekmek istedim. Sizler de oyun oynarken bol bol sıkılıyor musunuz?
Ya da bu yemek değil.
Tabii ki de. Tabii ki de sıkılıyorsunuz.
Bu çay.
Bu çok normal. O zaman ne yapıyoruz? Farklı oyunlara doğru koşuyoruz. Yaşasın. Kuzey ne yapıyorsun? Aa, burada bebek ağlıyor. Lena bak, bebeğin ağlıyor. Çok acıkmış karnı. Kuzey, bebeklerin suyu içilmez. O senin için değil. Bak bebek burada ağlıyor. <gasps> Lena. <laughs> O bebeğin.
Ama ben suyu içecektim.
Bak, bak bebek ağlıyor. Peki.
Tamam. Bebeği de içirelim.
Hadi bebeği de içirin.
Tamam, bitti.
Aa, evet, ikisinin de karnı doymuş Lena.
Çok iyi.
Bak bunun uykusu gelmiş. Hadi buna e yapalım. Hadi e yap buna, al. Hadi Lena bebeğini uyut.
Da ben de. Yeter.
Uyumuyor mu?
Bak gece oldu. Ya da ben de uyusam iyi olacak.
Hadi sen de uyu. İyi geceler Kuzey. Dur sana yardım edeyim. Hop. Wow. O gene düşürdün.
Sabah oldu ya. Günaydın.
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 Bazı oyunlarımız yarım kaldı. Devam etmek ister misin? O zaman hadi bir tane bul. Hemen yerine koyalım. Buldum ben. Bak. Hadi bunun ne olduğunu bana söyler misin? İçinde, dışında.
Basketbol. Şimdi.
Evet, top kovanın içinde, top kovanın dışında. Yani neymiş? İçinde ve dışında. Gördüğünüz gibi çocuklar.
Evet çocuklar, bir tane daha buldum. Hemen birleştiriyorum. Soğuk, sıcak.
Merhaba.
Merhaba, benimle oynamak ister misin? Hadi gel beraber oynayalım. Bak bir tane daha buldum, biliyor musun? Hadi bakalım bilebilecek misin? Bu ne?
Bu soğuk, bu da sıcak kahve.
Aferin sana.
Bu ıslak, bu da kuru.
Soğuk ve... Sen var ya süpersin ya.
Bak, bu gece, bu da gündüz, bu da pili, bu da temiz.
Aferin sana.
Bu da hızlı.
O zaman ne yapıyorsun biliyor musun? Kendini alkışlar mısın? Hadi alkışla kendini. Süpersin sen. Evet, bu hızlı. Peki yavaş nerede acaba? Hemen yavaşı bulalım. Buldum. Hadi bana söyleyebilir misin?
<laughs>
Hepsini bitireceğim. Sonra hepsini Kuzey'e soracağım. Bakalım bilecek mi? Çocuklar, siz de kendinizi test edin. Bakalım bilecek misiniz? Bir tane daha buldum. Bu az, bu da çok. Az, çok. Bunu da buraya yerleştiriyorum ve devam ediyorum. Bir tane daha buldum. Önünde, arkasında. Evet, devam ediyorum. Aa, bakın ne buldum. Lena'nın en sevdiği şey. Bak Lena, tatlı. Hadi bilin bakalım. Bunun zıtı hangisi? Tabii ki de acı. Acı, tatlı. Bunu da yerleştiriyorum buraya. Bu dolu.
Ha?
Bu da boş.
Bye bye.
Evet, boş, dolu. Lena, bu boş, bu da dolu. Hadi sen de söyle. Ve son iki tane altında, masanın altında ve masanın üstünde. Yani altında, üstünde. Ve açık, kapalı. Evet. Hadi bunu söyle bana.
Bu sokak, bu da Farklı.
Bu ne?
Bu kutu.
Evet.
Bu köpek kutusu.
Hayır, bu açık.
Bu açık, bu da kapalı.
Aferin, bu mutlu.
Bu mutlu, bu da çok üzgün, bu da çamurlu, bu da temiz.
Evet, yakalayamıyorum seni. Kuzey, bu oyunu beğendin mi?
Beğendim.
Çocuklara da söyleyelim mi bu oyundan alsınlar kendilerine? Çok eğitici değil mi?
Çocuklar kendine bunu, siz de bunu almalısınız.
Evet, bu oyundan almalısınız ve oynamalısınız. Zıt kavramları öğrenmelisiniz. Sen öğrendin mi peki?
Öğrendim.
Aferin sana. Kutumuzu bir kere daha gösterelim çocuklara.
Bakıyoruz.
Rafadantayfa zıtkavramlar, puzzle oyunu.
Kapatıyorum, kapatıyorum.
Evet Kuzey, videomuz burada bitiyor. Videomuzu kapatalım mı?
Videomuzu kapatalım.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Çok.